Öncelikle yüzüme nemlendiricimi sürerek videoya başlıyorum. Ben nasıl influencer olmaya karar verdim? Yaklaşık 1,5 yıl önce ben böyle zaten sosyal medya kullanmayı çok seviyorum. İçerik üretmeyi çok seviyorum. YouTube'da da bir ara çok aktiftim. Ay çok hızlı konuştum. Bir nefes alayım. Neyse. Daha sonra ben böyle anılarımı paylaşmak için biraz çok güzel geziyordum falan. Postları atmak için böyle bir hesap açtım. Telefonum gitti. Neyse. Böyle bir hesap açmıştım. Böyle gittiğim yerlerdeki yemekleri, sofraları paylaşıyordum. Tatilimi paylaşıyordum falan. Sonra dedim ki ben neden içerik üreticisi olmuyorum Instagram'da? Yani aslında biraz şey olarak başladı bu. Güzel reels'ler attım ve güzel izlenmeler almaya başladıkça devam etmeye başladım. Arkadaşlar gülmeyin şu halime. Bu dönem biraz stresli olduğu için yüzümde biraz bir şeyler çıktı. Neyse, sonra bu izlenmeler devam ettikçe ben biraz bu işe sarmaya başladım, tamam mı? Sonra böyle güzel takipçim 5-6 bin oldu. Güzel ilerliyor. O sıra üniversite sonuna geçtim. 4. sınıfa geçtim. Sonra işte ben bir hata yaptım. Yani hatadan kastım biraz iyi gözükmesi için sosyal medya hesabımın gittim takipçi satın aldım, tamam mı? Takipçi satın alınca 12 bine yok 15 bine çıktı takipçim satın alınca, ama o kadar kötü oldu ki normalde attığım videolar hani aynı şekilde izlenmeye kalmayı geç, yani daha da az izlenmeye başladı. Mesela 10 bin izleniyorsa benim videolarım 1000'de falan kalmaya başladı. Allah'ım dedim, ne oluyor? Nereden aldım bu takipçiyi? Sonra bir daha takipçi almaya tövbe ettim. Şey yaptım artık tekrar ama pes etmedim. İçerik atmaya devam ettim. Yine güzel izlenmeler aldım. Yaklaşık Ağustos'ta açmıştım hesabımı. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak'ta. 5-6 ay sonra ilk işbirliğimi aldım. Bir mimarlık hesabı bana hazır modelleme dosyaları göndereceğini, okurken işime yarayacağını projelerimde ama bir ödeme yapmayacaklarını söylediler. Ben de ama nasıl havalara uçuyorum. Dedim ki ay işbirliği ne olursa olsun kabul edeceğim böyle. Direkt kabul ettim. Neyse işbirliği videosunu bir çektim. Gerçekten önü açıldı. Yani işte başta zaten ücret karşılığı yapmıyordum. Zaten çok takipçim yok. Ama böyle bilmediğim markaların da ürünlerini kabul etmiyordum. Yani şöyle böyle merdiven altı bir cilt bakım markası ürün çıkartmış, göndermek istiyor, kabul etmiyordum. Sonuçta ücretsiz bir şey alacağım diye de yani cildimi mahvedemem. Bu arada videoya odaklanacağım diye makyajımı şey yapamadım pek. Neyse sonra devam ediyorum.
Birkaç ay geçti. Güzel işbirlikleri aldım böyle ama cilt bakımından daha çok böyle telefon kılıfları, işte ne bileyim çizmeler, ne gibi böyle işbirlikleri aldım. Böyle cildime zarar vermeyecek ama kullanabileceğim şeyleri kabul ediyordum. O sıra ücretli de çalışmadığı için markalar. Sonra ben bir takipçiliğim iyi ilerledi falan. Ben bir hata yaptım ve Instagram'ı boşladım. 3 ay hiç video atmadım, girmedim, hiçbir şey yapmadım. Tabii ki Instagram'da nankör. Nankörden kastım bıraktığınız an yani direkt gerilemeye başlıyor. Benim satın aldığım takipçiler bile gitti. Yani ben 10 bine falan düştüm, 15 binden. Ay ne oluyor? Neyse 3 ay sonra beni bir olay hatırlamıyorum gaza getirdi. Sonra durun bir daha boşluyorum, sonra bir daha gaza geliyorum. Benim bu gaza gelmelerim. Neyse sonra şey oldu. Bıraktım. Sonra ben biraz daha yine video çekmeye başladım falan ama çok aktif değilim. Sonra bir sevmediğimiz bir olay yaşandı. Ben böyle mutsuz hissettim kendimi. Bir şeye sarmam gerekiyordu. Ben yine Instagram'a sardım. Bu olay ne zaman oluyor? Geçen sonbaharda. Ben güzelce böyle izlenmeye başladım falan. Bu sefer bir ajansla anlaştım. Ajansın adını vermiyorum burada reklam olmasın diye. Ajans bana gerçekten güzel işbirlikleri getirmeye başladı. Güzel cilt bakım markalarından, bilindik cilt bakım markaları. Mesela bilindik içecek markaları Sırma, işte Migros'la işbirliği yaptım gibi gibi bana işbirlikleri gelmeye başladı. Mesela o ajansı o yüzden çok seviyorum. Mesela bana belli bir ücret veriyor. Kendisi ne kadar komisyon alıyor bilmiyorum. Ama ben gerçekten mesela burada küçük bir ilçede yaşıyorum. O işbirliğini çekerken o kadar iyi hissettim ki mesela Migros'a gittim. Benim geleceğimi biliyorlardı. Yani adımı falan bildirmişler. O gün 14 Şubat için video çekeceğimi bilerek orayı hazırlamışlardı. Yani kendimi o kadar iyi hissettim ki bu çok güzel bir şeydi. Durun şöyle bir böleceğim kendime bakıp. Şimdi Instagram'ın garip bir algoritması var. Devam ediyorum. Mesela şunu demek istiyorum. Garip bir algoritmadan kastım. Mesela daha önce bir video attın ve o 3 milyon falan izlendi, tamam mı? O videonun üzerinden 2 hafta geçtikten sonra onun part 2'sini attın mesela. O videoda mesela araya başka videolar da attın. O az izlendi ama milyon izlenen videonun part 2'sini attığında o video gene tutuyor. Sanki algoritma önce izleyen insanların, beğenen insanların karşısına o içerikteki videonun aynısını bir daha çıkarıyor. Yani bence böyle şeyleri de var Instagram'ın. Bakın benim demek istediğim burada ne biliyor musunuz? Vazgeçmeyin. Mesela zaten şu da var. Hepsiburada'dan ben komisyon alabiliyorum. Nasıl komisyon alıyorum mesela? Bu 10.000 takipçiyi geçince bunu yaptım ve şu an Trendyol'dan hala işbirlik anlaşmam yok. Ama başvuracağım çünkü yeni 30.000 takipçi oldum ve hala başvurmadım.
Hepsiburada da şöyle bir şey var mesela. Ben ürünün linkini bırakıyorum. Siz de o linke tıklayıp benim bıraktığım linkten ürün alırsanız bana komisyon veriyor. Bu komisyon oranları değişiyor. %5, %10, %15. Bazen kendi işbirliklerinde Hepsiburada'nın %30, %35, %40 verdiği oluyor mesela. Bunlar da güzel. Mesela şey yapabiliyorum. Baktım o ay çok insan linkimden alışveriş yapmadı mı? Ben kendim alacağım şeyleri mesela tablet kılıfı aldım. Onu kendi linkimden aldım. Kendime tablette indirim yapmış oldum. Mesela %10 komisyon mu kesti? 400 liraydı. 40 lira indirim verdi tablette gibi. Böyle güzel olumlu yanları da var. Benim demem o ki yani peşini bırakmayın bazı şeylerin. Instagram, sosyal medya biraz nankör. Nankör değil aslında. Olması gereken bu yani. Bıraktığınız an mesela 15.000 takipçim vardı, 10.000'e düştü. 2-3 ay ben boşladığımda. Yani boşlamayın, peşine düşün. Ya da zaten markalar size ulaşıyor ama siz de bazı markalarla çalışmak istiyorsanız bunu peşine düşün. Yani vazgeçmeyin. Biraz bazı konularda yırtık olun. Ya ben eskiden sadece aslında biraz böyle ürün karşılığı işbirlikleri yaparken şu an gerçekten bunu bir iş haline getirmeye başladım. Bana bir ek gelir oluyor ve iyi oluyor. Anlaştığım ajans benim vergimi ödeyip kendi komisyonunu alıp bana kalan ücret ne kadarsa onu gönderiyor. Yani bu her ay aynı olmuyor. Mesela bazen 500, bazen 1000, bazen 4000, bazen 5000, 6000 gibi. Mesela böyle artıyor. Bazen üzerine düşmediğinizde hiç olmuyor. Bu bana bir ek gelir oluyor. İnşallah ilerleyen zamanda gerçekten dolu dolu kazançlar elde edebileceğim bir platform olur sosyal medya. Siz de diyorum ki yani üzerine düştüğünüz her şeyi yapabilirsiniz. Pes etmeyin, bırakmayın. Yani eskiden benim bir tanıdığım bir kız var. 10.000 takipçisi varken takipleşmeye başladık. Onunla şu an 430.000 takipçisi var. Yani evet benim o şekilde olmadı. Ben de o 10.000 iken 10.000 takipçiydim ama onun videoları çok tuttu. Çok insanların çok hoşuna gitti. Çok beğenildi. Ben çok pes ettim. Bu akıcılık çok önemli gerçekten. Demem o ki istikrarlı olun, ısrarcı olun. Biraz çabalayın, çaba önemli ve linç yorumlarından korkmayın. Yani benim en çok izlenen videolarım her zaman linçlenen videolarım oldu.
Yani aslında linç bizim ekmek kapımız diyebilirim. Yani korkmayın bundan. Herkesin bir yorumu var. Bir insan senin yaptığın şeyi çok beğeniyorken diğeri hiç beğenmiyor olabilir. Bırakın beğenmesin. Bırakın bunu dile getirsin. Yani yorumları kapatmayın. O yorumu silmeyin. Yani size hakaret ederse bunu demek istemiyorum kesinlikle. Diyor ki ya bu video bence böyle böyle hani hoşuna gitmemiş ya bununla ilgili yorumunu yapıyor. Bırakın yapsın. Bu yorumlar bizim için iyi. Ne kadar yorum o kadar izlenme. Bunu unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi öpüyorum. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Beğenin ki ben de tekrar bu içerikten bir daha çekmek istedim. Mesela YouTube'da nasıl ilerledim? Okuduğum bölümle ilgili, çalıştığım işle ilgili. Ben size videolar çekeyim, çekebileyim. Beğenin. Öpüyorum. Hoşçakalın.